Son, iki, üç, dört. O şirin sözlerine kurban, gözlerine bakma sözlerine. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel gel. Gel yanıma gel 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 yanıma gel gel gel. Aman eller duymasın, sakın eller görmesin. Aman eller duymasın, sakın eller görmesin. Gel yanıma gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel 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 yanıma gel. Gel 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 yanıma gel. Gel gel yanıma gel. Gel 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 yanıma gel. Gel gel yanıma gel. Tomurcuk nameleri çözüver düğmeleri, göreyim sineleri. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel, gel yanıma gel. Gel yanıma gel, gel gel yanıma gel, gel gel. Aman eller duymasın, sakın eller görmesin. Aman eller duymasın, sakın eller görmesin. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel gel. Gel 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 yanıma gel, gel gel yanıma gel gel. Gel yanıma gel, gel gel yanıma gel.